Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün önemli bir konuyu değerlendireceğiz, analiz edeceğiz sevgili izleyiciler. Evet, Uludağ O S B Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aydın neden görevden alındı? Evet, bununla ilgili iddiaları, belgeleri, bilgileri bundan önce sosyal medyada da yazmıştım sevgili izleyiciler. Hatta dün itibariyle de yarın itibariyle bununla ilgili önemli konuları, belgelerini kamuoyuna soracağımızı ve bu yayına başlamadan önce cevap hakkı bulunan Yunus Aydın'a her zaman kapılarımız açık, iddialarla ilgili cevap verebilir ve gelip programımızda da çıkabilir tabii ki. Evet, on bir yılından bu zamana kadar Uludağ O S B, yeni adı Uludağ Organize Sanayi Bölgesi. Ondan önce e, Gürsu Organize Sanayi Bölgesi'ydi ve e, yine Gürsu'nun üst tarafındaki O S B ile birleşerek Uludağ O S B ismiyle yaklaşık üç yıldır bu isimle Uludağ Organize Sanayi Bölgesi'nde ve Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aydın görevinden el çektirildi. Evet, üç kişiyle beraber başta Hasan Çınar, Nafi Akkaşoğlu ile beraber görevden el çektirildi. Kim el çektirdi? Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından bununla ilgili müfettişlerin yazdığı raporlar çerçevesinde açığa alındılar. Ama ne hikmetse Yunus Aydın hala Uludağ O S B'nin yerini kullanarak başkanlıkla alakalı misafirlerini ağırlıyor. Destekler için gelenlere teşekkür ediyoruz diyor. Efendime söyleyeyim işte biz bir açıklamasında da şöyle demiş, çok düşündürücü. Biz işte birçok kuruma yardım ettiğimiz için bununla ilgili bizimle ilgili işte yanlış beyanatlarda bulunanlar oldu, şikayet edenler oldu. Bakın bugün tüm belgeleriyle, bilgileriyle bu konunun detayını anlatacağız ve kamuoyunun takdirine bırakacağız sevgili izleyiciler. Evet, tabii bu konu tabii on iki yıllık bir süreç içerisinde olduğu için Yunus Aydın öncesinde kendi Gürsu'daki tekstil firmasını da e, iflas ettiren, e, batıran bir isim. Yani ticarette başarılı mı derseniz ben demiyorum, oradaki çalışanların ve kamuoyunun söyledikleri çok da başarılı olmadığı söyleniyor. Ki bu iflas ettikten sonraki süreçlerle ilgili Gürsu Organize Sanayi Bölgesi'nde ki burada yirmi bine yakın istihdam edilen ve beş yüz milyon dolarlık yıllık e, ihracata katkısı olan bir organize sanayinin başkanlığını yapıyor. Tabii e, Başkan Yunus Aydın sistemini kurmuş. Yönetimde çoğunluğu da ele geçirmiş. Ona göre uygun arkadaşlarını yerleştirmiş ki en son işte Ankara'dan bir müfettiş, e, sonrasında kızağa çekilen bir müfettiş olduğu iddia ediliyor. Bayram Tek isminde müfettişi de sonrasında yönetimine almış ve bununla ilgili sonraki aşamalarda da birçok kişinin namuslu, şerefli, onurlu, haysiyetli kişiler tarafından yapılan şikayetler. Bu bir kişi de değil sevgili izleyiciler. Bunu da aktaralım ki bununla ilgili bize de gelen bilgiler, belgeler vardı. Bunu da aktaralım ki onlardan bazılarını sizlere aktaracağız. Evet, öncelikle kurulan bu Yunus Aydın ismindeki başkanla ilgili ve yanında bazı arkadaşlarıyla birlikte kurduğu dört firmadan bahsedeceğiz. Ve ne tesadüf ki bu dört firmanın yeri Yunus Aydın'ın kendi mülkü, oturduğu yeri göstermiş. Bunu nereden biliyorsunuz diyecek olursanız biraz sonra size belgeleriyle resmi Sicil Gazetesi'nde çıkan adres kısmında yazan beyanatları sizlerle paylaşacağım ve oğlu, evet, Yunus Aydın'ın oğluyla ilgili yine birlikte Ali Emre Aydın'la beraber kurduğu şirketler var. Bunların e, yani dört tane firmadan bahsedeceğiz ve bunlarla ilgili yapılan, iddia edilen usulsüzlükler ki bununla ilgili de tabii kafalarda soru işareti var. Tek tek konuları işleyeceğiz. Tabii Uludağ O S B öncesinde yine Yunus Aydın başkanlığında çıktıklarında biz işte bin dairelik bir e, kentsel dönüşüm yapacağız. Bununla ilgili ta o zamanlarda Yunus Aydın'la ilgili işte bazı arazileri çok ucuz alıp birilerine sattığı, buradan kişisel rant sağladığı ile ilgili yine iddialar vardı. Ta o dönemlerde ki bu projede zaten hiç oldu ve insanları bir anlamda işte kandırdılar, e, yalan söylediler. Yani bu projeden de dönem dönem ben takip ettiğim kadarıyla da gündeme getiriyor ama ortada ne fol var ne yumurta var, hiçbir şey yok sevgili izleyiciler. Gelelim bu dört firma ile ilgili, yani bu dört firma ile alakalı Atem Elektrik firması, M K Boya Tekstil firması, Meya Grup İnşaat firması ve Hayka Grup İnşaat firması ki bunlarla ilgili bize gelen bilgi belgeler çerçevesinde bazı yanlışların yapıldığı ki bununla ilgili yine Bilim Sanayi Bakanlığı'nın müfettişleri, baş müfettiş ve müfettişlerin hazırladığı raporları da sizlere birazdan e, aktaracağız ki orada da başta yazılan şikayetler çerçevesinde verilen kararda organize sanayi bölgesi zarara uğratma, görevi kötüye kullanma, olmayan işlerin karşısında oldu diye fatura kesilmesi gibi yine kendi çıkar ve menfaatleri noktasında e, oğluna ait şirkete ciddi rant sağladığı ile alakalı soru işaretleri vardı ki bundan dolayı da açığa alındı Yunus Aydın. Ama gelin görün ki sosyal medyada efendim misafirlerini ağırlıyor, gelip gidiyor. Ha bu arada Yunus Aydın'a bununla ilgili de destek veren insanlar da var. Şimdi biraz sonra anlatacağım. Tabii hikaye değil bunlar, gerçek bilgi belgelerle ilgili verilerden sonra tabii bu insanlar ne yapacak merak konusu. Nasıl bir açıklama yapacak Yunus Aydın, o da merak konusu. Ki ben bundan önce söylemiştim, bu aşamaya gelmeden Yunus Aydın bir an önce istifa etsin. Zaten kendi çevresine de istifa kulübüyle alakalı ya ben milletvekili aday adayı olacağım ya İYİ Parti'den ya AK Parti'den diye arkadaşlarına, çevresine söylüyormuş. Bir an önce istifa etsin. Bu yani anlatacağım olaylar rezillik hakikaten, yani, yani bu olaylara karışmış bir insanın bir daha o göreve geleceğini ben düşünmüyorum. Zaten mahkeme kararları da bununla ilgili yine Sanayi ve Bilim Bakanlığı'nın bundan önce soruşturma açılıp görevden alınan birilerinin de göreve dönmediği bununla ilgili verilen kararlarında olduğunu hatırlatalım. Yani Yunus Aydın bir hayal görüyor, belki dönebilir miyim diye, ama bu kadar olayın içerisinde sonrasında yaşanan bu kadar olaydan sonra nasıl bununla ilgili geri dönecek? Evet, bu dört firma ile ilgili konumuza gelelim. Yunus Aydın kendi mülkünün oturduğu yerin adresini vermiş. Ticaret Sicil Gazetesi'nde yer alan adres bilgisindeki bölüme baktığımızda bunları görüyoruz. Zafer Mahallesi, e, Tahal Sokak, No üç, Daire üç, Gürsu, Bursa adresini görüyoruz. Ve hemen gündemle ilgili konulara değinelim sevgili izleyiciler. M A Grup İnşaat Tekstil'le başlayalım. Bunu Yunus Aydın tabii bundan önceki ticarette çok başarılı olduğu için, kendi firmasını iflas ettirdiği için bir dönem Akbaşlar Holding'de orada işte yine Uludağ O S B'nin başkanı olması için bir yerde iş adamı olması gerekiyor veya hissedar olması gerekiyor. Bununla ilgili Akbaş Holding o dönemde Yunus Aydın'a destek verdiği için yardımcı olmuşlar. Sonrasında bakmışlar ki konu tabii çok farklı konular gündeme geliyor ve bununla ilgili de bir anlamda kendilerini koruması için Yunus Aydın'la yollarını ayırmışlar ki Yunus Aydın bu yol ayrılığı sonrasında da biraz sonra sizlere aktaracağım dört firma ile ilgili firmalar kuruyor ki sonuçta sizin bir iş adamı olmanız lazım, sanayici olmanız lazım, tekstilci olmanız lazım. Evet, gelelim Maya Grup İnşaat Tekstil e, kurucusu Yunus Aydın. Oğluyla birlikte iki bin on dokuz yılında e, Ali Emre Aydın'la birlikte e, bu firmayı kuruyor sevgili izleyiciler. Bakın e, bu firmayla ilgili de düzeltelim, iki bin on yedi yılında on yedi sıfır dört iki bin on yedi yılında oğluyla birlikte e, bu firmayla ilgili de resmi gazete kurucusu Yunus Aydın, yine kurucu Ali Emre Aydın olarak gözüküyor ve bu Meya Grup Yunus Aydın'ın kendi şirketi olmasıyla hasebiyle ilgili de bundan önceki yıllarda yine Gürsu'da organize sanayi bölgesinde bir patlama olmuştu, hatırlıyorsunuz. O yeri Uludağ O S B, yani eski adı Gürsu O S B'ye alarak sonrasında bu firmaya kendisi yine onunla ilgili gelen belgelerde, bilgilerde sevgili izleyiciler hemen şöyle aktaralım. M K Boya Tekstil ve Yunus Aydın'ın sahibi olduğu bu firma dört yüz yetmiş üçe on parselinde ki bu yerle ilgili bin altı yüz metrekarelik bir yer sevgili e, izleyiciler. Bununla ilgili de altmış ay vade ile dönümü yaklaşık iki bin liraya satılan bir yer. Sonrasında Yunus Aydın'ın kendi firmasına metrekaresi bin liradan satılıyor ve bu satış sonrası da tabii gündeme geldikten sonra bununla ilgili şikayetler gündeme gelince o dönemde yapılan bu satış sonrasında tabii konu ayyuka çıktıktan sonra bu satış geri veriliyor ki burada müfettiş raporlarında da sevgili izleyiciler bununla ilgili de yine Sanayi Bakanlığı'nın Rehberlik ve Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından verilen kararda bu yerin, yani bu suç işlenmiş, kamu zararı yapılmış ama sonrasında bu suç ortadan kalktı ama burada yine görevi kötüye kullanmanın olduğu söyleniyor sevgili izleyiciler ki yine bununla ilgili e, Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın e, bundan önce verdiği kararda da bakın aynen size okuyorum, dört yüz yetmiş ada on parselde bulunan sanayi arsası Uludağ O S B Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aydın'ın oğlunun ortak olduğu Emka Boya Tekstil Baskı Apre Sanayi Ticaret Limited Şirketi kamulaştırma bedelini daha düşük bir fiyata altmış ay vadeli avantajlı koşullar sağladığı hususu ki burada da e, kararda yine O S B kanununa ve O S B yönetmeliğine aykırı olduğu on beş sıfır altı iki bin yirmi bir, yani yakın tarihli bir raporda tescillenmiş sevgili izleyiciler. Evet, bir başka firma ise yine Yunus Aydın'la bağlantılı Emka Boya Tekstil. Ee, yine oğlunun bu firma üzerine kurucusu Ali Emre Aydın, e, Emka Boya diye geçiyor sevgili izleyiciler ki bununla alakalı da Evet, yine adres aynı. Yunus Aydın'ın ev adresi ticari resmi gazetede yazılan, şöyle hemen gösterelim. Şurada bakın, adresi aynı. Burada da bu firmalar üzerinde Yunus Aydın, biraz önce şimdi e, Atem'e geleceğiz. Bakın Atem Elektrik Şirketi burada kendi üstüne almamış. Tabii kendi üstüne aldıkları oldu, oğlunun üstüne aldıkları, oğlunun kurucu müdür olduğu, sonrasında kendisi yönetici olduğu firmalar var. Burada iki bin on dokuz yılında kurucusu Temel Er Yılmaz adına şirket kuruluyor. Gürsu'da yine bununla ilgili adres aynı adres, biraz önce söylediğim gibi. Sonrasında Handan Yaralı, yine bu şirket ortaklarından, bu Handan Yaralı ismini başka yerde de duracağız sevgili izleyiciler ki bu firmalarda en sonuncusu da hemen sizlere aktaralım ve Hayka Grup İnşaat ve bununla ilgili de yine iki bin on dokuzda sevgili izleyiciler resmi kayıtlara göre sadece iki bin on dokuz yılındaki satış bedelini söylüyorum. on bir milyon üç yüz yetmiş altı bin liralık bu firmaya, yani Yunus Aydın'ın bağlantılı olduğu firmaya ve burada da iki bin on yedide yine Zafer Mahallesi Taha Sokak No üç Daire üç e, nolu yerde ki e, yerle alakalı bu firmaya bir ayrıcalık tanınarak, ki biraz sonra geleceğiz. Yani buradaki yapılan şikayetlerde de sevgili izleyiciler neden bu firmalara, ki kendi bağlantısının olduğu, yakın tanıdığının olduğu firmalar on bir milyon bir yılda, bu diğer yılların dökümlerine, ki yine bu belge bilgilerle alakalı da bu dört firma ile ilgili Yunus Aydın direkt bağlantılı, bazılarında dolaylı bağlantılı. İddialar odur ki yapılmayan işin karşılığında faturalar kestiği ve ticari kazanç sağlandığı söyleniliyor. Ve bu iddialar yenilir yutulur iddialar değil. Bununla ilgili de zaten Yunus Aydın bunun için görevden alındı ki yine bir başka e, iddia, Uludağ Organize Sanayi Bölgesi. Müşedebbis heyet toplanıyor. Bursa'nın yakından tanıdığı Bursaspor'un eski başkanı Ali Ay. Diyor ki on beş on bir iki bin yirmi tarihinde Ali Ay dilekçesinde üç bin beş yüz on bir metrekarelik arsayı satın almak istiyor sevgili izleyiciler. Ve Uludağ Organize Sanayi Bölümü Müşedebbis heyet toplantısında metrekaresi iki bin beş yüz Yani eski parayla iki bin beş yüz T L'ye, iki bin beş yüz milyara, iki buçuk milyar, yani metrekaresi iki buçuk milyara bu Yunus Aydın'ın şerriyle bu yer satılıyor. Tarih on bir on iki bin yirmi. Ama ne hikmetse, ne oluyorsa sonrasında Yunus Ay şer düştüğü bu yerle ilgili kararı iptal ediyor ve yine teftiş kurulu raporunda da geçen bu yeri sonrasında metrekaresi iki bin T L'den on sekiz ay taksitle vadeli Ali Ay'a satışını gerçekleştiriyor. Tarih on yedi sıfır iki iki bin yirmi bir. Burada da yine O S B'yi zarara uğratma başta olmak üzere çık-, çıkar ve menfaat noktasında kendisine bu kapsamda evini kötüye kullandığını söylüyor. İddialar bu kadar mı? Değil sevgili dostlar. Birçok iddia var. Hakikaten ben bu belgeleri, bilgileri gönderen değerli okuyucularıma, takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Mesela iddialar o ki yine bir yıl içerisinde normalde kepçeler işte saat usulü çalışıyor biliyorsunuz. Bir yılda beş yüz saat çalışması gereken kepçe ve bununla ilgili kesilen faturalarda sekiz bin saatlik yine bazı firmalara bununla ilgili iltimas sağlandı ve o tırnak içerisinde iddialar ki olmayan işlerin faturalandırdığı ve bu müfettiş raporlarında olduğu söyleniyor. Yapı ve kanalizasyonla ilgili yine bu harcama ile alakalı hakikaten çok ciddi harcamalar var burada. Mesela bir örnek vereyim. E, BOTAŞ boru hatları e, Ticaret Sanayi Anonim Şirketi yüz iki milyon liralık bir harcama e, görüyoruz. Yine e, belli başlı e, Gürsu'daki firmalarla alakalı da mesela çok enteresan Ahmet Hamdi Tanpınar Şehir Kent Kültürü Derneği'ne yüz yetmiş beş milyar bir e, para verilmiş. Ne diye verilmiş? Bu da soru işareti sevgili izleyiciler ki burada bu altyapı işleriyle ilgili kesilen faturaların neredeyse tamamı bu dört firma. Yunus Aydın'ın bağlantısı olduğu firmalar ki bunlar da tabii ki raporlarda direkt yazılmış sevgili izleyiciler ki bu raporlar sonrasında da bakanlık konuya el atmış ve mahkeme kararıyla Yunus Aydın'ın görevini kötüye kullandığı ve e, Uludağ O S B'yi zarara uğrattığı e, ortaya çıkmış. Tabii iddialar bu kadar mı? Değil. Yine Yunus Aydın'ın başkanlığında İstanbul'da yaşayan Aslı Deniz isminde bir bayanın oteli olduğunu ve bu Marmaris'teki oteli yirmi sekiz yıllığına Uludağ O S B satın almış. Peki Aslı Deniz'in bu yeri neden satın alınıyor? Nasıl bir ilişki var?
Bu da soru işareti. Yani şimdi Uludağ O S B'nin tüm işi gücü bitti, sanayicinin işi gücü bitti de buradaki oteli almasına mı geldi ki yirmi sekiz yıllığına satın alıyor? O da ayrı bir kafalarda soru işareti ki yine iddialar odur ki yine Gürsu'da bir otelin satın aldığı iddia ediliyor ki burada da işte arka planda başka oyunların döndüğü iddialardan birisi. Yine Uludağ O S B'nin yönetim kurulu başkanı olarak Yunus Aydın bazı firmalara bu Sundurgut depo olarak kullanma izni verildi. Bazı kişilere vermediğini, bununla ilgili işte destek veren kişilere maddi anlamda destek verdiğini ki orada da şöyle bir uygulama var sevgili izleyiciler. Oradaki sanayici iş adamları herhangi bir e, usulsüz bir yerle ilgili yapılan iş sonrasında belediye zabıt tutuyor ve bu tuttuğu zaptı Uludağ O S B yetkili olduğu için kararı o veriyor. O derse burada usulsüzlük yapılmıştır. Belediye bununla ilgili ceza kesiyor, encümene gidiyor ve bu ceza sonrasında hapis kararı bile çıkabiliyor. Ama bunları suistimal ederek bazı firmalara, büyük firmalara ve işte arsa satışından biraz önce örnekleri verdik. Bu ve bunun gibi yani iki yüze yakın faturadan bahsediliyor. Yine iddialar odur ki ve bu faturalar karşısında bir iş yapılmadan bunların yapıldığı iddialar arasında ki Yunus Aydın'la ilgili çok enteresan yine gönül ilişkilerinin olduğu bize gelen iddialar arasında ki bununla ilgili yazışmaların da olduğu konuşuluyor sevgili izleyiciler. Evet, yani bu kadar olay, bu kadar usulsüzlük, bu kadar yolsuzluk yapıldığı iddia edilmiş bir kurum. Yani bir an önce burada bir seçime gidilmesi gerekiyor ki zaten sonrasında hem mahkeme kararı hem Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bununla ilgili Uludağ O S B'de bu arada ilk kez böyle bir olayla karşı karşıya, ben ilk kez böyle bir haberi duyuyorum. Yani ilk kez Bursa'da bir O S B'de O S B Yönetim Kurulu Başkanı görevden alınıyor. üç kişi el çektiriliyor ve bununla ilgili hala Yunus Aydın ben göreve geleceğimi zannediyor. Bu açıklanan iddialar nedir ey Yunus Aydın? Yani yenilir yutulur iddialar değil. Bu iddialar sonrasında hala görevine devam mı edeceksin? Bu iddia edilen olaylarla ilgili ne söyleyeceksin? Seni savunan ve destek verdiğin medya kuruluşları bu açıklamalar sonrasında ne diyecek? Ve başta Necla Semra Teke, yine buradan hatırlatalım. Bizim tazminat davasında kazandık, parayı da ödememiş. Yunus Aydın'ı çokça savunuyordu. Bu açıklamalar sonrasında yine Yunus Aydın'ı savunacak mısınız? Diğer medya kuruluşları ne kadar savunacaksınız? Bakın, iddialar yenilir yutulur iddialar değil. Bizler kamuoyu adına, kamuoyunun vicdanı adına, halkın vicdanı adına bu yapılan Hukuksuz olaylarla ilgili tabii ki soruşturma açılmış. Savcılık bununla ilgili kovuşturmayı daha da genişleterek bu olayla ilgili gerekli tahkikatlar hem mahkeme kararıyla da yanlış yapanlar varsa ki şu anda konuşulan ve belgeler, bilgiler çerçevesinde yapıldığı söylenebilir ve bu kapsamda da Yunus Aydın biraz önce istifa edip kayyum yönetimi seçime gitmesi lazım ki burada yönetimde de çok enteresan. Tabii Uludağ O S B eski Gürsu Sanayi Odası bölgesiyle alakalı da yani üyeler noktasında kasap olan üyeler de olduğu iddia edildi. Hakikaten çok gülünç bir durum. Yani koskoca Gürsu Sanayi Bölgesi'nde kasabı üye yapmışlar. Neden? Kendi taraftarı olduğu için, kendi arkadaşı olduğu için ve seçimleri garantiye almak için bu tür olaylara teessül edilmiş. Hakikaten yazık. Ve ben inanıyorum ki Gürsu'da şerefli, namuslu sanayicilerin, dürüst sanayicilerin bu sıkıntılı süreçten bir an önce Uludağ O S B ile alakalı yönetimi devralacak kişilerin olacağı ve sonrasında da Uludağ O S B'nin diğer O S B'lerle yarışacağı o eski günlere veya şu andaki diğer O S B'lerle ilgili yarışa gireceğini ümit ediyorum. İnşallah bu süreç sonrasında bu iddialarla ilgili de Yunus Aydın bir açıklama yapar ve yeni bir sayfa noktasında da bununla ilgili gerekli adımlar atılır diye ümit ediyorum. Belgeler konuştu, bize gelen bilgiler konuştu diyebiliriz sevgili izleyiciler. Efendim bir başka programda yine ince bakış farkıyla gündeme dair öne çıkan konuları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Efendim bizleri sosyal paylaşım sitesi Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Habersiz kalmayın. Buradan herkese hayırlı günler. Allah'a ısmarladık efendim.